Bir şey diyeceğim. Çaydanlığın üstündesin, inşallah düşmene. Zaten telefonlar pahalı. Burada gözüküyor mu? Oğlum gözükmüyor ki. Tamam. Kafam gözükmüyor. Buraya gelsen. Burada yapacağız. Tamam, kamerayı ayarlayayım sonra. Oğlum buraya gelince niye kafam yok oluyor? Ya musluk burada. Tamam. Merhaba YouTube. Naber? <laughs> Bugün yemek yapıyoruz. Bugün yemek yapacağız. Yapmayı planlıyoruz. İnşallah olur. Ne yapacağız diye sorarsanız benim hiçbir fikrim yok. Patates soğan var. Kendileri buradalar. Sarımsak da var. İşte bu da tabak. Odun ateşinde fırına vereceğim. Bir şeyler pişer olur yani, yeriz yani. Patatesleri soydum. Soyulmuş hali. Aa, orada kendileri. Şimdi soğan. Soğanı keseceğim. İzle. Bir dakika. Şu yere de düştü ya. Yeri kim süpürecek şimdi? Sen. Evet. Bunu böyle alıyoruz. Çöpümüzü atalım. Tezgahımızı temizleyelim. Tezgah. Vazgeçtim. Çekmiyorum ben. Çekmiyorum amına.